YouTube'da Emre Kulcanay EKTV'ye hoş geldiniz. Kademeli emeklilik nasıl çözüm olacak?
Biz çözümlere genelde bütünsel olarak bakıyoruz. Yani tek bir mağduriyeti çözüp arkada onlarca mağduriyet bırakan bir sistem artık bu ülkede olmamalı. Yani kademeli emeklilik zaten EYT'ye dahil olmak isteyen stajın sorununu ilk etapta çözüyorsa ve sonrası stajlı olanları da memnun ediyorsa bu kademeli emekliliğin içinde alınması tabii ki doğru olur. Burada haklılık haksızlık konuşmuyorum. Sadece toplumsal bir paketle hepsini bir potada eritebileceğimizi anlatıyorum. Ben bu saatten sonra zaten tekil bir düzenlemeler yapılacağını sanmıyorum. Çünkü nereye elinizi atsanız arkada yığınla bir mağduriyet bırakmış olacaksınız. O yüzden biz diyoruz ki kademeli emeklilik hakkını tanıyın. Her mağduriyet tek potada, tek yasayla hakkını en adaletli şekilde alabileceği şekilde alsın diyoruz. Ama şunu da unutsunlar istemiyorum. Sonuçta 8 Eylül'de çıkarılan 4447 sayılı yasa sadece EYT'li çalışanları mağdur etmedi. Bütün ülkedeki tüm çalışanları mağdur etti bu yasa. Sonuçta 1 Eylül'de, 2 Eylül'de, 5 Eylül'de işe başlayan insanların 15 gün deneme süresi vardı. Ve bu yasaldı, deneme süresi vardı. Ben işe girerken 8 Eylül'de biz böyle bir yasa çıkaracağız denseydi belki ben o iş yerini ve deneme süresini kabul etmeyecektim. Hani baktığınız zaman maç oynanırken kural sadece 8 Eylül öncesi için değişmedi. Ya da ben işe girerken yanındaki çalışma arkadaşım benden 3 sene önce emekli olacaktı. Bir anda 17 sene geriye gitti. Mesele burada ucu bucağı düşünülmeyen, oy uğruna çıkarılan adaletsiz ve kesinlikle günü kurtarmalık yasalar. Tek sorun bu.
Evet. 1999 sonrası sigorta girişi olanların da problemi kademeli emeklilikle çözülecek diyorsunuz. Son olarak bunu da açıklarsanız çok sevinirim. Yine kademeli emeklilikle birkaç soruyla devam edeceğim. Buyurun.
Tabii ki zaten 9 Eylül 99 ve sonrası biz bu arada 4447 sayılı yasanın biz de içindeyiz. Ayrı bir yasamız yok bizim. Ama o yasanın içinden zaten söylemiştim, cımbızla sadece 8 Eylül öncesi çekilip 8 Eylül'den sonrasına hiç primlerine, yaşlarına bir istatistik, bir raporlama yapmadan direkt 17-20 sene sonra ne halin varsa gör dendi. Çünkü Şimdi ben devleti yöneten birileri olsa derim ki bu yasayı çıkarırken ya biz 9-10 bin gün primli 50-52 yaşındaki insanlara ne hesap vereceğiz? Nasıl diyeceğiz 38 yaşında 1200 kadını emekli ettik? Nasıl diyeceğiz 43 yaşında gencecik delikanlıları emekli ettik? Sen 50 yaşında kadınsın, torun sahibi kadınsın, git bir 10 yıl daha çalış. Nasıl diyeceğiz? Hani bunlar düşünülmedi. Çünkü düşünülen sadece oydu. O yüzden de 9 Eylül 99 ve sonrasının tamamı 2008'e kadar kademeye dahildir. Kademeli emekliliği beklemek zorundadır. 2008 sonrası 2036'ya kadar prim kademesi var, yaş kademesi yok. Onlar da yaş geri çekim istiyoruz. 60 yaş emeklilik değil de onlar için de 52-54 bandında insanlar zorlanmasın istiyoruz açıkçası. 50'den sonra bu ülkede kimse kimseye merdiven bile sildirmiyor. O yüzden sonuçta biz 50 ile 60 arasında bir 10 yıl taş yiyemeyeceğimize göre bununla ilgili çok acilen bir düzenleme yapılacaktır. Kademeli emeklilik düzenlemesi hayata geçirilecek. Benim buna zaten inancım %100.
Sizce yine 2026'nın ortasında mı gündeme gelecek ve ne zaman yürürlüğe girecek?
Yani hiçbir güncelleme yapmadım. Çünkü bu tarih benim için yeni bir tarih değil. Daha hiç konuşulmazken ben bu tarihi söylüyordum. Ben 2026'nın ilk 6 ayında seçim olacağını düşünenlerdenim. Ve bu haksızlığın da seçimle beraber çözüleceğini zaten her fırsatta söylüyorum maalesef ki diyerek. 2026 yılının ilk 6 ayında ben bir seçim olacağını ve öncesinde kademeli emeklilik hakkının da teslim edileceğini şahsi olarak düşünüyorum. Böyle bir bilgim yok ama tabii ki sık meclis ziyaretleri, sık siyasi ziyaretler ve saha ve kulislerin içinde çok fazla olduğumuz için de oradan da kulağıma üflenmiş olabilir, <laughs> bilmiyorum şu an. 2027'yi öngören uzmanlarımız da çok fazla. Yani olabilir 2027'de ama ben kendi şahsım olarak 2026'yı hissediyorum. Keza hiç seçim olmayıp 2028'i de görse bizim için değişen bir şey olmaz. Yani hakkımızı ararız her türlü.
EYT ile ilgili yayınlarımızda da oldu bu kademeli emeklilikle ilgili programlarımızda da vatandaşlarımız şu soruyu soruyor. Herkes emekli olursa kim çalışacak? Bu yoruma ne diyorsunuz?
Yani bu çok yanlış ve çirkin bir telaffuz. Öncelikle onu söylemek isterim. Genelde hiçbir bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olanlar bu yorumu yapıyorlar. Çok açık ve net söyleyeyim. Çünkü istatistik bir araştırmaya bakıldığında, hatta buyursun derneğimize gelsinler, biz projeksiyon ile tek tek tane tane de anlatabiliriz. Bu ülkede emekli sayısı 16 milyon ama yeni emekli değil bu.
Yani bu bugüne kadar olan emekli sayısı, yani bu EYT sayısı da değil. Ve bu ülkede 25, 26 ya da 27 milyon olması lazım şu an. 26 milyona yakın aktif çalışan var. Diğer ülkelere açsınlar, bir baksınlar bakalım aktif çalışan sayısında Türkiye kaçıncı sıralamada? Yani bu 4 kişi bir emekli maaşını öder şehir efsanesidir. Böyle bir sistem yok. Türkiye ortalamanın üstündedir aktif çalışan sayısı olarak ve verdiği emekli sayısı olarak. Ve hani bunlar tamamen işte yüktür, odur budur diye söylemler. Şu an 4,5 milyon kişi 99-2008 aralığında. Bu 4,5 milyon kişinin hepsi 48-50 yaşında değil ki. 40 yaşında olan da var, 43 olan da var, 55 olan da var, 54 olan da var ve primi hepsinin dolu değil. EYT'de bir anda o kadar sayı verildi ama hala emekli olmayı bekleyen 2 milyon kişi var. Memurlar olmuyor mesela. Çünkü maaş orantısızlığı sebebiyle. Yani bu demek değil ki o kadar emekli olacak. Aynı zamanda nasıl EYT'liler ikinci bir gelir olarak çalışıp hala vergi ödeyip istihdam sağlıyorsa aynı şekilde bizler de sağlayacağız. Yani bu ülkede kimse 38, 39, 40 yaşında emeklilik için mücadele etmiyor. Bir tablo ve bir gösteriş yapılması gerekiyordu. Biz bu basamakları yaptık EYT'nin bittiği yaştan. Bu oturup konuşulacak ve adaletli ve makul bir sisteme bağlanabilecek bir uygulama. Ama yeter ki kafalarına göre oy uğruna değil de bu konuda bilgi, tecrübe sahibi, mücadele etmiş EMAD Derneği'ni çağırarak masaya otururlarsa bence çok daha sağlıklı olur. Biz 3 yıldır bize yapılan bu ağır mobbingle yaşamak zorunda da bırakılıyoruz. Çünkü sonuçta gülüp eğlenen arkadaşlarımız sizden yaşça küçük, primce çok azlar. Bir şeylerin dengesi ters döndü. Hani bu ülke için gerçekten bir ülkede sosyal adalet çok önemli. Teraziyi hafif oynatmadılar. Teraziyi tepe takla yaptılar. O yüzden bir an önce bir şekilde vatandaşı da küstürmeden, umudunu kaybettirmeden adaletli bir düzene geçilme şart.
Çok teşekkür ederiz Sayın EMADDER Başkanı Mihriban Uğurlu bu değerli, önemli açıklamalar için efendim.
Ben teşekkür ederim Emre Bey. Yayına davet ettiğiniz için de ayrıca çok çok teşekkür ederim.
Her zaman. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun ve de zili açın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.